Programın bu bölümünde Sabah gazetesi yazarı Sayın Bercan Tutar e, konuğumuz. Merhabalar Bercan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Mehmet Bey, iyi yayınlar, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Bercan Bey, ayın on dördünde ve on beşinde yarın ve ondan sonraki gün Şangay İşbirliği Örgütü'nün bir toplantısı olacak. Özbekistan'ın Semerkant kentinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine bu zirveye katılacak. Rusya lideri Vladimir Putin'le görüşecek. İşin bir boyutu var. Diğer boyutunda da Türkiye şu anda altı, kendisi dışında beş ülkeyle birlikte bu örgütün gözlemci üyesi, gözlemcisi sıfatını taşıyor. Hem siz bu örgütü nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu ben açıkçası merak ediyorum. Adı son yıllarda daha fazla dikkat çekmeye ve duyulmaya başladı. Nedir bu yapı?
Evet.
Türkiye bu yapının içerisinde nasıl bir konumlandırma da görüyor kendisini? Buradan başlayalım isterseniz.
Ee, yani Şangay İşbirliği e, Örgütü tabii her anlamıyla e, kurulu sistemi, küresel statükonun bir alternatifi olarak e, görüyorum ben. Yani böyle görenler, gören analizcilerin sayısı da e, fazla. Yani e, küresel statükonun dediğimiz işte NATO olsun, işte e, Bretton Woods'la, işte I M F ile e, e, tanımlanan Birleşmiş Milletler'le de, Birleşmiş Milletler'i de bunun içine katabiliriz.
Hı hı.
Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte Amerika'nın e, domine ettiği küresel sisteme alternatif bir e, kurum olarak algılamak lazım. Yani Asya Yatırım Bankası ile birlikte Şangay İşbirliği Örgütü, BRICS olsun, diğer e, çeşitli e, örgütler olsun, yeni yapılanmalar olsun, işte Asya'da Çin'in e, önderliğinde ve Rusya'nın önderliğinde Orta Asya'da ve Türkiye'nin Orta Doğu'da kendi ekseninde e, kurduğu, inşa ettiği, e, geliştirmeye çalıştığı bir örgüt olarak görmek lazım.
Hı hı.
Bunlar içerisinde tabii en öne çıkanı hem e, güvenlik e, açısından hem de ekonomik açıdan e, Orta Asya ile Asya Pasifik ile diyebileceğimiz, hatta Büyük Avrasya ile Türkiye'yi de içine kattığımızda e, çok e, büyük bir alternatif e, güç, merkez e, anlamında algılamak lazım Şangay İşbirliği Örgütü'nü.
Hı hı.
E, işte yeni e, davet edilen üyeler de var veya gözlemci üyeler de var. Sadece kendi e, coğrafi e, sınırıyla e, kuşatılmış değil.
Hı hı.
E, yani açık bir yapı, herkesin e, üye olabileceği bir yapı. Bu anlamda bir alternatif e, yapı, alternatif sistem veya revizyonist bir örgüt olarak da tanımlamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani küresel statükonun seslenemediği, işte kısıtlamaya çalıştığı, e, işte dünya beşten büyüktür e, anlayışını aslında seslenen bir yapı olarak e, görülebilir.
E, Bercan Bey, e, bu yapı içerisinde ya benim dikkatimi şu çekti. Şimdi ana kurucu ülkelerden sonra Şang- Şangay Beşlisi olarak bu yapı kurulmuş ilk başta. E, daha sonra genişliyor. E, genişlemesi de aslında e, genişlediği ülkeler de şu bakımdan dikkatimi çekiyor. Hem Pakistan'ı hem Hindistan'ı içerisine aldı. E, bu iki ülkenin e, zaten e, arasındaki savaşlar yirminci yüzyılda e, malumdur, bilinir.
Evet.
Pakistan Hindistan'a ayrıldı vesaire.
Malum, evet.
Ve bir tarafta Rusya ve Çin var ama Çin'le Hindistan arasında da tarihsel e, yakın dönemli hatta bu, bugüne uzanan sorunlar var. Ama bunların hepsi e, üyelik çatısı altında birleşebiliyor ve her yıl bir araya geliyorlar.
Var. Birleşebiliyor.
Yani bunu biraz hani e, nasıl algılamalıyız?
İşte o verdiğiniz örnek çok güzel bir örnek. Tam da böyle o eski küresel statükonun böyle tehdit algısını ve tehdit yapılandırmasını, o güvenlik anlayışını biraz da aşan bir yapı da sergiliyor. Ona alternatif olduğunu da söylüyor. O eski küresel statükoda işte Çin, Hindistan birbirine karşı düşman olarak konumlandırılmış veya Hindistan, Pakistan düşman şekilde konumlandırılmış veya Rusya, Çin arasında bir rekabet e, algısı oluşturulmuş. İşte Japonya, Çin arasında bir tehdit algısı yerleştirilmiş. Türkiye'ye bakarsa gene Türkiye ve komşular arasında da böyle bir yapı var. Veya Türkiye, Rusya birbirine düşman e, şekilde konumlandırılmış. Hatta Çin'i Türkiye'ye karşı öyle bir konumlandırma anlayışı da var. Yani o eski e, Amerikan öncülüğündeki işte NATO sistemi olsun, I M F sistemi olsun, e, Birleşmiş Milletler olsun, Avrupa Birliği ve diğer yapılar olsun. Böyle e, tehdit algılarıyla bazı ülkeleri dost, diğerlerini düşman, dost ve düşman e, algısı üzerine ve ikilemi üzerine oturulmuş, e, oturtulmuş bir yapıydı.
Hı hı.
Şangay'da biz bunu görmüyoruz. Yani Hindistan'ın da, e, İran'ın da, Çin'in de bu yapının içinde yer alması, Rusya'nın da yer alması, e, işte yani birbirine böyle düşman olarak addedilen ülkelerin e, güvenlik ve işbirliğinde e, bir araya gelmesi, aynı masa etrafında toplanması büyük bir şey. Aslında bir devrim olarak da nitelendirilebilir. Mesela bunun son örneği e, Amerika'nın işte Hint-Pasifik açılımı.
Hı hı. Hı hı.
Bu Hint-Pasifik e, Merkez Komutanlığı'nda asıl amaç Hindistan'ı Rusya ve Türkiye karşı konum, işte Çin'e karşı konumlandırmak. Ama görüyoruz ki mesela son Rusya'da yapılan tatbikatta Çin de vardı, Hindistan da vardı. Ee, Rusya o Amerika'nın Hindistan'ı Asya Pasifik güçlerinden koparma, onlara karşı bir düşman güç olarak konumlandırma projesini e, baltaladı. Yani bunu, bu baltalama demek ki Şangay İşbirliği Örgütü'ne çok daha önceden yerleştirilmiş veya e, başlatılmış durumda. B R I C S'te de biz bunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani coğrafi olarak e, yan yana aynı bölgede yer almayan e, ülkelerin bir güvenlik ve ekonomik işbirliğinde bir araya geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani bu anlamda böyle küresel statükonun dayattığı işte o düşman algısına, tehdit algısına e, ve rekabet algısına meydan okuyan bir yapı e, e, görünümünde bu anlamda da ilginç ve geleceğe seslenen bir e, içeriğe sahip bu anlamda.
Hı hı. E, tabii e, şimdi biraz gelecekte ne olur bu yapı? E, bunun da e, buna ilişkin sorumu da ancak şöyle sorabilirim. Şu anki mevcut yapılardan örnekle. Örneğin biz bir Avrupa Birliği'ni biliyoruz. Hani yıllarca Türkiye girmek istedi ve giremeyeceği anlaşıldı gibi artık herkesin ortak fikri. E, NATO gibi bir yapı var. Biz bunun içerisindeyiz. Yani şu anda küresel anlamda en sıkı örgütlü e, yapılar nelerdir diye bakarsak bölgesel veya işte küresel anlamda bu ikisi öne çıkıyor. Birleşmiş Milletler falan, onları zaten saymıyorum.
Evet.
E, bu yapı içerisinde Türkiye'nin varlığını peki nasıl anlamlandıracağız? Hem NATO ile Batı ile bu kadar yakın olup içinde olup hatta ve A B adayı olan bir ülkenin bir taraftan da burada olması, yani biraz nevi şahsına münhasır bir örnek olmuyor mu? Türkiye'nin burada az önce yanlış söyledim, e, diyalog partneri olması. Ben gözlemci demiştim.
Evet.
Türkiye diyalog partneri.
Evet. Ee, yani yanlış olmaz, yeni dünya, yeni işte çok kutuplu veya yeni e,
Hı hı.
işte A B D sonrası dünya zaten tam da bu. Yani o eski dünyanın kodlarıyla falan baktığımızda biraz böyle şeyli görülüyor. İşte anlamsız görülüyor veya e, tehlikeli görülüyor ama yeni dünya tam da bunu gerektiriyor. Yani Çin'in özellikle ve Rusya'nın özellikle hem teknoloji paylaşımı olsun hem de ekonomik e, başarılarını paylaşma konusunda olsun. İşte biz yaptıysak bizim on zaten Çin ve Rusya'nın yeni dünyaya e, yönelik e, şeylerinde de e, manifestolarında da yani Avrupa'dan ve Amerika'dan, daha doğrusu Atlantik'ten çok farklı bir e, proje ve yol izlediklerini söylüyorlar. Ya daha katılımcı, daha paylaşımcı, hem kendi teknolojilerini paylaşıyorlar hem de ekonomik olarak farklı bir modelle diğer ülkelerin kalkınmasına yardım ediyorlar. Yani güvenlik açısından da bu söz konusu. Yani diğer ülkelerin iç işlerine karışmama konusundaki e, güvenceleri, yaklaşımları da aslında Avrupa'nın ve Amerika'nın yaklaşımından çok daha farklı. Avrupa ve Amerika kurdukları örgütlerle diğer e, ülkelerin hedef seçtikleri ülkelerin iç işlerine karışma, siyasetlerini dizayn etme, onları kendi e, çıkarları doğrultusunda kullanma e, anlamında bir aygıta dönüştürdüler bu örgütleri. NATO'yu olsun, Birleşmiş Milletler olsun, işte Avrupa Birliği'ni olsun.
Hı hı.
Ama biz Şangay'da Rusya'nın, Çin'in öncülüğünde kurulan, e, serpilen örgütlerde bunu görmüyoruz. Diğer ülkeleri bağımsız ve eşit e, güçler olarak tanıyorlar. Onlara yardım ediyorlar.
Hı hı.
Yani teknoloji paylaşımında bulunuyorlar. İşte Çin'in özellikle ben kalkındım, ben başardım, siz de yapabilirsiniz şeklindeki ekonomik yaklaşım, hem teknolojideki e, yaklaşımları olsun, savunmadaki paylaşımları olsun. Bu diğer ülkeleri için daha cezbedici. Yani Atlantik'in sunduğu reçeteden, o kalkınma ve gelişme reçetesinden çok daha anlamlı, çok daha etkili bir e, reçete.
Hı hı.
Yani Şangay özelinde konuşursak ve ona benzer e, Avrasya'da, Asya'da, Asya Pasifik'teki kurulan ve serpilen örgütler, örgütlenmeler bu anlamda daha katılımcı.
Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye'ye de o anlamda daha çok sesleniyor. Yani Türkiye'nin yeni projelerine, ilerleyişine, geleceğe dönük e, kalkınma modeline çok daha e, seslenen projeler.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin işte Çin'le Rusya'yla kurduğu son yıllardaki e, ortaklıklardan, işbirliğinde ne kadar fayda sağladığını biz de gördük. Yani bunu, bu faydalar biz işte Suriye'de gördük, ekonomik kalkınmada gördük, yeni projelerde gördük.
Hı hı.
Yani büyük diyelim Kanal İstanbul gibi İstanbul Havalimanı'nın mesela inşasında Çin'in verdiği desteği gördük, yatırım desteğini yedi sekiz milyar dolara yakın bir destek verdiler.
Hı hı.
Diğer projelerde de katkılar devam ediyor. beş G teknolojisinde olsun, işte savunmada olsun. Yani bu füze sistemleri, savunma sistemlerini ilk biz mesela Çin'den almaya çalışmıştık.
Hı hı.
Engellenmişti iki bin sekiz iki bin dokuzlarda.
Evet.
Yani böyle bir yapı ve böyle bir yapının mesela kurucu aktörleri olarak Çin ve Rusya'nın e, diğer ülkelere Avrupa'dan ve Amerika'dan çok daha farklı, anti-emperyalist diyebileceğimiz, daha katılımcı, daha eşitlikçi ve demokratik bir yaklaşımları var.
Hı hı.
Bu tabii daha cezbedici. Yani yeni dünyanın yükselen güçlerinden biri olmayı istiyorsak biz bu yeni Asya'ya, Asya Pasifik'e yüzümüzü çevirmek zorundayız.
Hı hı.
Bu açılımı devam ettirmek zorundayız. Bu kurumlarla ilişkilerimizi daha kurumsallaştırmak zorundayız. Yoksa Avrupa Birliği'nin, NATO'nun ve Birleşmiş Milletler üzerinden diyelim Amerika'nın tacizlerine, iç işlerimize karışmalarına, insan hakları üzerinden, demokrasi üzerinden ve özgürlük e, paravanıyla ülkemizin içlerine karışmalarına izin vermeye devam ederiz.
Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye'de artık bunu kaldırabilecek düzeyde, yani hem toplumsal bilinç bunu reddediyor hem de siyasi bilinç bunu reddediyor. E, bu anlamda yeni Asya'daki bu örgütler, Şangay özelindeki benzeri örgütler çok daha cezbedici, çok daha yeni dünya ve geleceğimize seslenen reel örgütler e, diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Bercan Bey, biraz da e, genel çerçeveyi çok güzel e, özetlediniz. E, sıcak konular var, başlıklar var. Bunlardan birisi tahıl koridoru. Şangay'da sanırım bu konuda e, görüşme olacak e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya lideri Putin arasında bir bu konu var.
Evet.
Fakat bir de çok işte Yunanistan'dan Ermenistan'a e, güvenlik e, sorunları da biraz zorluyor. Daha doğrusu Türkiye'ye e, biraz daha e, provokatif yaklaşımlarla çevresinden tehditlerin arttığı bir ortamda da gerçekleşiyor bu toplantı.
Evet.
Siz içerikte neler olur, nasıl mesajlar verilir, bir öngörünüz var mı Sayın Cumhurbaşkanı programında göz önüne alarak?
Ya e, yani genelde tabii kalın hatlarıyla Türkiye, Rusya, Türkiye, işte Çin veya Türkiye'nin Asya e, projesini baltalayacak e, büyük sorun olarak görmüyorum hiçbirini. Yani ne tahıl koridoru olsun, ne Kafkasya'daki işte Ermenistan, Azerbaycan krizi olsun, ne Suriye'deki, ne Libya'daki.
Hı hı.
Yani gelen, genel anlamda e, geleceğe yönelik bir proje çizilmiş durumda. Yani Türkiye olsun, Rusya olsun, e, Çin olsun yeni dünyanın kurucu aktörleri olarak bu işbirliklerinin bilincindeler. Bu işbirliğinin ne anlama geldiğini de çok iyi biliyorlar. Yani Amerika'nın ve Avrupa'nın asıl hedefinin bazı işte kritik sorunlar üzerinden veya bölgesel, yerel e, krizler üzerinden bu ikili, e, bu güçler arasındaki ikili ilişkileri baltalamak olduğunu da biliyorlar zaten.
Hı hı.
Yani Astana'daki süreci baltalamak isteyen işte Amerika'nın bölge ülke İsrail ve diğer bazı bölge ülkeler yaptığı gizli toplantılar mesela iki bin on yedide deşifre olmuştu. Orada söylemişler asıl amacımız işte Türkiye'nin Rusya ile ilişkisini, İran'la ilişkisini baltalamak.
Hı hı.
Yani daha genele yayarsak Türkiye'nin işte Çin'le olsun, Rusya ile olsun bütün ilişkilerini baltalamayı ve Rusya-Çin ilişkilerini baltalamayı hedefleyen bir e, Atlantik e, yapısı var karşımızda.
Hı hı.
Buna karşı bu krizleri e, bazen körükle, körükleyecekleri e, muhakkak, yani işte Ermenistan üzerinden ve işte Libya'da ve Doğu Akdeniz'de Yunanistan üzerinden ve Suriye'de işte P K K üzerinden bu işlere girişiyorlar. E, bazen Türkiye'yi Rusya'yı karşı karşıya getirme şeyleri devreye giriyor.
Hı hı.
Nitekim mesela Ukrayna'da Rusya'ya karşı Çin'i de çok tetiklemeye, provoke etmeye çalıştılar ama Çin o oyuna gelmedi. Rusya karşısında e, yaptırımlara katılmayacağını ve orada direndi mesela.
Hı hı.
İşte Tayvan krizinde bu sefer e, Rusya Çin'e destek verdi. Bu genel, bu yani bu bölgesel krizler, tahıl krizinde olsun, Kafkasya'daki krizde, Orta Doğu'daki Suriye krizinde e, ben e, Rusya-Türkiye ilişkilerinin baltalanabileceği kanaatinde değilim.
Hı hı. Hı hı.
Yani iki güç de daha büyük e, hedeflere bakıyorlar. Bu, bu sorunların nereden kaynaklandığının da bilincindeler. Daha genel büyük e, çerçeveye, çizgiye, ufka baktıklarında bu yerel sorunları şu veya bu şekilde e, aş- aşıyorlar. Aşamadıklarında da e, o genel e, ilişkilerini bozmuyorlar. Bazı özel bölgelerde mesela çok farklı konumlandıklarını kabul ediyorlar. İşte Ukrayna krizinde Türkiye'nin Ukrayna'nın bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne destek vermesi, Kırım konusunda mesela Rusya'dan farklı düşünmesi, e, Rusya'nın Suriye'de Türkiye'den çok farklı düşünmesine rağmen işbirliğini devam ettirmesi gibi.
Hı hı.
Libya'da mesela gene aynı durum söz konusu. Bu, bu iki büyük gücün e, Asya, Avrasya küresel sorunlara yönelik bakışlarını zedelemiyor, baltalamıyor. Ben o konuda da mesela tahıl krizinde olsun, Kafkasya'daki Ermenistan, Azerbaycan arasında yeniden alevlendirilmeye çalışılan e, krizde olsun yeni bir çözüm bulacakları kanaatindeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, Sayın Tutar, e, çok teşekkür ediyorum. E, süremi tamamladım. Yayınımıza katıldınız, katkı sundunuz. İyi çalışmalar efendim. Çok sağ olun.
Teşekkürler size de.